Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz ki uzun bir süre önce iki tane eser videosu çekmiştik. Ee, önemli iki eseri incelemiştik. Bugün de yine yakından bildiğiniz Sabahattin Ali'nin Kuyucaklı Yusuf e, romanını inceleyeceğiz birlikte. O zaman hemen başlayalım. Ee, değişik kitap kapakları mevcut. Ee, burada bu varken e, benim elimdeki kitap bu şekilde. Sabahattin Ali'yi görüyorsunuz. Ee, ilk olarak genel bir bilgi e, mahiyetinde e, Sabahattin Ali Kuyucaklı Yusuf eserini ilk önce Tan Gazetesi'nde bin dokuz yüz otuz altı yılında e, seri olarak, dizi serisi olarak yayımlıyor. bin dokuz yüz otuz yedi yılında ise kitap haline getiriyor. Ee, ilk eseri Sabahattin Ali'nin Kuyucaklı Yusuf, e, Türk Edebiyatı'nda yazılan da ilk kasaba romanıdır. Yani nasıl ilk realist romanımız Araba Sevdası gibi ise Kuyucaklı Yusuf'un da ilk kasaba romanı olma özelliği var. Sabahattin Ali, Türkiye Komünist Partisi ile ilişkisi olduğu gerekçe gösterilip tutuklanıyor e, ve bir yıla mahkum edilip Aydın cezaevinde yatmıştır. Aydın'daki cezaevinde yatarken tanıştığı ve hayatını dinleyerek etkilendiği Yusuf'un yaşadıklarından yola çıkarak bu romanı ortaya çıkarıyor. Yani cezaevindeki e, mahkum arkadaşlarından bir tanesinin hikayesinden yola çıkarak Kuyucaklı Yusuf'u kaleme almış. Kuyucaklı Yusuf o zamana kadar öykü yazarı olarak bilinen Sabahattin Ali'nin bin dokuz yüz otuz yedi yılında yayımlanan ilk romanı. Dediğimiz gibi Sabahattin Ali'nin yayımlanan ilk romanı Kuyucaklı Yusuf'tur. Kuyucaklı Yusuf, Türk romancılığında ilk kez devlet ve sermaye gücü karşısında ezilen Türk köylüsünün dramını anlatmıştır. Ee, Kuyucaklı Yusuf zaten ilk kasaba romanı olması özelliğiyle de ilişkili olarak e, romanı okuyanlarınız da bilir. İçinde zaten köyde e, geçen bir roman. O yüzden de e, Anadolu insanına hitap eden bir roman. Bu açıdan da işlediği konu da e, bu yönde olmuş oluyor. Sosyalistlerin çok sevdiği bu tip konular ilk kez bir Türk romanında işlenmiştir. Bu açıdan da çok önemli bir e, roman. Marksist düşünceleri yüzünden hapse giren, hatta hayatını da bu nedenle kayba-, kaybeden Sabahattin Ali'nin bu romanı uzun bir müddet devlet tarafından okunması yasaklı bir roman olarak kabul edilmiştir. Ee, zaten o zamanlarda da bir tek Sabahattin Ali'nin başına gelen bir durum değil bu. Birçok yazar ve şair işledikleri konular sebebiyle veya e, savunduğu düşünceler sebebiyle hapse mahkum ediliyor ve e, doğal olarak da onların Yani doğal olarak dediğim, bu açıdan demedim. Yani bununla ilişkili olarak da onların yazdığı eserlerde devlet tarafından yasaklı hale getiriliyor. Ama tabii günümüzde de en çok okunan, en çok bilinen romanlardan biri Kuyucaklı Yusuf. Şimdi özetini şöyle kısaca ele alalım. Zaten baş kahramanımız Yusuf. Yusuf yaşadığı yerin kaymakamı tarafından evlatlık olarak alınmış bir çocuktur. Ona babalık yapan kaymakamın kızı Muazzez ile beraber büyüyen Yusuf olgunlaşmaya başlayınca Muazzez'e karşı bir şeyler hissetmeye başlar. Belki siz de aynı duygular içerisine girebilirsiniz. Ben okurken ilk başta şaşırmıştım çünkü kardeş gibi büyüyen iki insan artık olgunlaşınca, bir belli bir seviyeye gelince birbirlerinden hoşlanmaya başlıyorlar. Yani bu size garip gelebilir tabii ki de ama daha sonra biraz da hikayenin içine de girince daha her şey yer, yerli yerince oturmaya başlıyor. Bir gün kasabanın külhanbeyi olan hovardalığıyla ün salmış Şakir, Muazzez'e pazarda laf atar. Bunun üzerine Yusuf'tan da iyi bir dayak yer. Bu durumu yıllarca unutmayan Şakir, Muazzez'i elde etme planları yapar. Şakir de Yusuf ve Muazzez'in baş düşmanı. Kaymakama içki sofrasında kumar oynatarak onun sarhoşluğundan yararlanıp kendisine borçlandırır ve borcuna karşılık da Muazzez'i ister. Aslında bu eski Türk filmlerinde de daha tanıdık olduğumuz konular. Zaten ilk başta demiştim, bu kitap olarak basılmamış. İlk başta bir dizi seri olarak basılmış. Daha sonra kitaba çevrilmiş. Sabahattin Ali de aslında e, Anadolu insanının yani ilgisini çekmeyi bu şekilde başarmıştır diyebiliriz. Yusuf parayı bakkaldan bulur ve borcu öder. Muazzez Yusuf'a olan aşkını itiraf eder. Yusuf ise Muazzez'i komşu köylerden birine kaçırır ve evlenir. Annesi Şahende Hanım'ın içi kinle doludur. Kaymakamın ölmesiyle Yusuf'u gezici köy tahsildarlığına vererek oradan uzaklaşmasını sağlayan Şahende Hanım, kızı Muazzez'i de bir içki sofrasında Şahin'in önüne atar. Bu da bildiğimiz klasik kötü anne <laughs> figürü. Ee, konumuz Kuyucaklı Yusuf eseri köy ve kasabalarda yaşanan dramları, köylü ve devlet yöneticilerini, yoksullar ile kasabalı zenginler arasındaki güç ve erk çatışmalarını anlatmaktadır. Zaten daha e, az önce dediğim gibi de o zamanların da kanayan yarası daha çok Anadolu köylerinde bu gerçekleşen bir şey. Yani gücü olan, e, parası olan birbirine sevdalanmış insanları bir şekilde ayırmaya çalışıyor ve Güç kendisinde olduğu için de ana karakter olan kızımızı da e, kendisine bir şekilde almaya çalışıyor para yardımıyla. Yöneticilerin, ağaların, zenginlerin, sermaye ve güç sahiplerinin halkı ezen, küçük düşüren, hatta bir hiç sayan tutumları dile getirilmiştir. Sosyal gerçekçiler denilen ve köy romancıları olarak da adlandırılan romancılarımızın başında gelen bu roman, kasaba hayatını, kasaba halkı ve kaymakam çatışmalarını ele almıştır. Ve konumuz genel olarak bu şekilde. Şimdi karakterlerimize gelelim. Zaten baş kahramanımız Yusuf. Yusuf küçük yaşta ailesini kaybetmiş, yetim ve öksüz kalan e, bir çocuk ve Selahattin Bey tarafından evlat ediniyor. Yani kaymakam tarafından. Genel olarak yalnız, topluma adapte olamamış, huzuru yalnız başına doğada bulan, haksızlığa karşı tahammülü olmayan ve cesur biridir. Genel olarak köyden kente göç eden fakat uyum sağlayamayan insanların bir yansıması olarak görülmektedir. Zaten e, okuduysanız başlarda da zaten Yusuf'un bu özellikle anne babasını kaybettikten sonraki uyum sağlama süreci e, daha da zorlaşıyor tabii ki de. Hem hem yetim hem öksüz kalınca orada da kaymakam tarafından görülüp evlat ediniliyor. Diğer e, kahramanımız da Muazzez. Bu da zaten Yusuf'un en başta kardeş gibi büyüdüğü, daha sonra ona karşı bir şeyler hissettiği kişi. Ee, Selahattin Bey'in kızı, kaymakamın kızı, Yusuf ile birlikte büyümüştür. Kendi halinde bir genç kız. Çok fazla detay verilmemiş zaten. Kaymakam da Yusuf'u evlatlık edinen e, kişi. Karakter olarak Yusuf ile benzerlikler gösterir. Toplum ile çok içli dışlı değildir. Selahattin Bey de doğaya kaçarak huzur bulur. Aslında çok e, nasıl diyelim buna, güçlü bir karakter değil. Hani biraz pasif kalıyor romanda. Yani hani eşine de Şahinde Hanım'a da çok söz geçiren biri değil. Yusuf'a hem babalık hem de arkadaşlık etmiştir. Yusuf gibi Selahattin Bey de haksızlığa tahammül edemez. Fakat bunun için herhangi bir şey yapmaz, müdahale etmez. Dediğim gibi yani sessiz kalan bir karakter. Ee, gücünü gösteremeyen bir karakter. Kendisinden yaşça küçük eşi Şahinde Hanım ile anlaşamaz. Genelde günlerini tartışarak geçirirler. Hilmi Bey ve oğlu Şakir. Şakir zaten nasıl bir karakter olduğunu özetle gördük. Zengin kesimi temsil eden, parayla her istediğini yapabileceğini düşünen insanlar. Halka hükmeden ve yaptıklarının cezasını zengin oldukları için çekmeyen. E, bu cümlenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani hani yapıyorlar yapıyorlar ve bunların bedelini de ödemiyorlar çünkü zengin ve güçlü oldukları için. Şakir Muazzez'e de sahip olmak, onunla evlenmek ister.
Şimdi bu romanın ana fikri ne? Romanın aşka dair gözlemleri olmasının yanı sıra ana fikir genel olarak varlıklı insanların diğer insanlar üzerindeki mutlak otoritesi ve varlıklı insanların diğer insanların hayatlarına direkt etki etmesi, toplumda ezen ve ezilenlerin olması eserde göze çarpan fikirlerdendir. Zaten Sabahattin Ali de bunu anlatmayı hedeflemiş romanda. Yani e, toplumumuzda iki kesim var. Bir güçlü kesim, güçlü demek o güçten değil, gücünü paradan alan bir kesim. Bir de bunun karşısında ezilen, e, o paranın altında yoksul olduğu için gücü olmayan, ezilen insanlar var. Ve bir şekilde de bu parası olan insanlar diğer insanları eziyor. Yani bu çatışmayı ele almış. E, dil ve anlatım özelliklerinde de şöyle, Sabahattin Ali Cumhuriyet dönemi yazarlarımızdan olup toplumcu, gerçekçi bir sanat anlayışını benimsemiştir ki zaten romanlarında da e, topluma hitap eden bir yazar. Yapıtlarının konusunu Anadolu insanı, memleket, e, Türk köylüsünün sorunları, sosyal farklılıklar oluşturur. Sanat anlayışı gereği eserlerinde açık, anlaşılır bir dil kullanmaktadır. Zaten okuduysanız da siz de rahatlıkla anladığınızı düşünüyorum. Ee, zorlayan bir anlatımı yok. Çok açık ve net anlatıyor. Kuyucaklı Yusuf romanında Ege'de bir köyde ve bir kasabada yaşananları konu aldığı için eserde halk dili özelliklerini görüyoruz. Bir de kitap hakkındaki ben yorumları ele almak istedim. Yani okumayanlarınız varsa da belki bu yorumlardan etkilenip okumak ya da okumamak istersiniz. Ama bakalım e, bu önemli eser hakkında insanlar neler demiş. E, Kuyucaklı Yusuf romanı Anadolu insanının yokluğu, yoksulluğu, sınıf farklılığını, adaletsizliği, çaresizliği tüm çıplaklığıyla gözler önüne sermektedir. Buna göre her edebi eser topluma ayna tutmalı, şekillendiği toprakların izlerini taşımalıdır. Bunu e, sanırsam e, sanat toplum içindir <laughs> düşüncesini taşıyan biri söylemiş ki e, şöyle diyor, yani yazılan eserler toplumun izlerini bir şekilde taşımalıdır. Sonuçta e, bir toplumun içinde yaşıyoruz, bir dönemin içinde yaşıyoruz. Yazar bu toplumu topluma yansıtmazsa e, o zaman sanatın bir anlamı olmaz gibisinden bir anlayış mevcut bu yorumda. Kuyucaklı Yusuf onu her okuyana Türk insanı, yaşamı, köylüsü, aşkları, adaleti hakkında gerçekçi bilgiler sunmaktadır. Olayda anlatılan hiçbir şey okuyanda gerçek değilmiş izlenimi vermemektedir. Yani bu ne demek? Kuyucaklı Yusuf, yani Sabahattin Ali inandırıcılığı yüksek bir yazar. Okuduklarınıza gerçekten inanıyorsunuz. Bir şüphe kalmıyor aklınızda.
Ee, oraların insanı olmasak da Edremit'i, Kuyucak'ı yakından tanımış oluyoruz. Özellikle Hilmi Bey, Şakir, Kübra, Yusuf gibi insanlar, onların yaşamlarına benzer yaşamlar ne yazık ki hala vardır. Adaletsizlik, gelir dağılımındaki dengesizlik, yok, yokluk ve yoksulluk. Yine burada da e, aynı şeyler söylenmiş. Hani toplumcu bir anlayışla yazdığı Sabahattin Ali'nin topluma ayna tuttuğu. E, bir de şöyle bir yorumumuz var. Evde meram anlatmaya asla imkan olmayan seviyesi, ahlak telakkisi, dünyayı görüşü ve ihtiyatları büsbütün ayrı bir eş ile daimi bir beraberlik insanı dış hayatta da bedbin yapar ve bütün insanlardan şüpheye düşürür. Evet, Sabahattin Ali'nin Kuyucaklı Yusuf romanı böyleydi. Daha çok toplumdan fazla fazla izler taşıyan bir roman. Yusuf'un ve Muazzez'in bir hayat hikayesi olarak da genelleyebiliriz. Ve Sabahattin Ali'nin ilk yazdığı roman ve çok önemli bir romanı. Okumadıysanız da okumanızı çok tavsiye ederim. Hiç sıkılma, sıkılmadan bitireceğiniz bir roman. Zaten çok uzun değil. Bakalım. Evet, iki yüz elli sayfa civarında. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımızda da yine kitaplarımıza devam edeceğiz. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ee, hepinize e, iyi günler dilerim. Hoşça kalın.